İşgal ettiği Karabağ topraklarını Azerbaycan'ın tekrardan kazanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ermenistan haddini aşan bir tavır sergileyerek böyle bir şeye kalkıştı. Ama biz biliyorduk ki Azerbaycan zaten gerekeni yapacaktı. Ümmetin duaları onlarla beraberdi. Türkiye'mizin, buradaki herkesin duaları Azerbaycan'daki kardeşlerimizle beraberdi. Ve nitekim de Allah her zaman olduğu gibi haklıyı galip çıkardı. Zaferle müjdelendi elhamdülillah. İnşallah bir daha böyle şeyleri ümmet coğrafyasında bulunan hiçbir ülke yaşamaz. Ve Allah bu ümmetin insanlarına, ümmeti Muhammed'e göz diken kim varsa Kahhar ismi şerifiyle kahreyler. Zira öyle de oldu. İnşallah Azerbaycan'ın zaferini bir kere daha buradan kardeşlerimizi kutluyoruz. Allah bir daha böyle şeyler yaşatmasın diye de dua ediyoruz.
Azerbaycan'ın Karabağ'ı yeniden kazanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler hissettiniz?
Evet, bir Türk evladı olarak bu zaferi yürekten kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Başta Aliyev olmak üzere tüm şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Azerbaycanlı kardeşlerimizi tebrik ediyoruz. Onların bu heyecanına ortak olduk. Ülke olarak zaten Azerbaycanlı kardeşlerimizin her zaman yanında olduk. Her zaman destekçisi olduk ve destekçisi olmaya da devam edeceğiz. Rabbim kardeşlerimize yardım etsin. Bir daha böyle acılar yaşatmasın. Gerçekten çok sevinçliyiz, onurluyuz, gururluyuz, mutluyuz. 30 yıl aradan sonra tekrar Karabağ'ın Azerbaycan topraklarına katılması bizleri ziyadesiyle mutlu etti.
Azerbaycan büyük bir zafer kazandı. Karabağ topraklarını yeniden Ermenistan'dan aldı. 28 yıl sonra gelen zafer, neler hissettiniz, neler düşünüyorsunuz?
Abi tek millet iki devlet olarak bizim de sevincimiz var tabii. Azerbaycan'ın tekrardan kendi topraklarını alması bizi de mutlu etti Türkiye Cumhuriyeti olarak. Azerbaycan kardeş bir ülke. Beraber birçok şey yaptık zaten. Ama savaşarak aldı kendi yerini, bizi mutlu etti yani sonuçta. Bizim de bir sevincimiz var o konuda.
Ve Azerbaycan topraklarını yeniden kazandı.
Evet.
Öncelikli olarak bu şanlı zaferi, bu zaferi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu zaferi Azerbaycan kardeşlik zaten biz Azerbaycan'la bu toprakları alınca biz kendimiz almış gibi sevindik. Ve müthiş keyif aldık. O gün akşam sevinçten uyuyamadık yani o kadar ki keyif aldık. Azerbaycan'ın sevinci bizim sevincimizdir. Azerbaycan'ın üzüntüsü bizim üzüntümüzdür. Çok şükür ki yıllardan beri Azerbaycan'ın toprağı oradaydı. Biz aldık. Ve gerçekten çok ve mutlu ve çok huzurluyuz. Aynı zamanda çok duyguluyum dikkat edersen böyle Azerbaycanlı kardeşlerimizi o sevinci bizim müthiş bir coşkuya, sevince itiyor. Aynı şekilde biz de Onlar kadar mutlu ve sevinçliyiz. Topraklarımızı geri aldığımız için.
Öncelikle Azerbaycan askeri birliklerini ve Azerbaycan halkını kutluyorum. Yıllardır Ermenistan'ın işgal altında kalan topraklarını buna tekrar kavuştukları için bizler de mutluyuz. Zaten Azerbaycan demek Türkiye demek, Türkiye demek Azerbaycan demek. Ben inanıyorum ki bundan sonraki süreçte Azerbaycan halkı kendi topraklarında özgür bir şekilde yaşamaya devam edecek. Zaten barış ortamına doğru da gidiliyor. İnşallah Azerbaycan için hayırlı olur. Ben hem Azerbaycan halkını, askerlerini ve ülkemizin destek verdiği için de ülkemizdeki tüm destek verenleri kutluyorum.